Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Çiftliğimden selamlar herkese arkadaşlar. Tavuklarımıza yem attık. Ben de arka taraftan biraz nane topluyorum. Geçen günlerde topladım, kurutmuştum. Şimdi gene büyümüşler. Böyle yeşil yeşil mis gibi taze arkadaşlarım. Böyle poşetime topladım. Yıkıyorum arkadaşlarım. Kurutuyorum mis gibi kendi yetiştirdiğimiz bir başka nane suyu çok sever. Bizim de burada tankımız var. Hemen şuradan dolduruyoruz. Oradan su kaçınca buraya verdik mi yemyeşil naneler tazeliyor.
Nane ile birlikte otlar da büyümüşler. Otlara sarılmış naneler. Şu çiçeklerin, doğal çiçeklerin rengine bakın arkadaşlar, ne kadar güzel. Mis gibi. Arkadaşlarım, bir tane köpeğim vardı burada. Bizim değil ama gelmiş. Sahipsiz herhalde. Bizim çiftlikte yavrulamış. Onun yavrularını göstereceğim şimdi arkadaşlarım. Garibim. Bakın. Burada çukur açmış. Çukurun içine yavrulamış arkadaşlarım. <laughs> Yatışlarını görüyorsunuz. Küçük küçük daha. Anneleri nerede bilmiyorum da. Gelip kıskanmasın benden yavrularını. Ne yapsın zavallım. Böyle açmış oraya arkadaşlar çukur, oraya korumaya almış yavrularını. Artık annesine yiyecek bir şeyler veriyoruz. Bizden korkup kaçıyor ama buraya bırakıyoruz ekmeğini. Yiyor işte. Yavrular da biraz büyüsün, onlara da sütlü ekmek yapacağım. Ay Rabbim. Şunlara bakın arkadaşlar. Tatlı tatlı uyuyorlar. Hepsi uykuda. Garibim buraya korumaya almış. Etrafa bakıyorum acaba anneleri nerede ama.
Anneleri yok. Arkadaşlar şuradaki doğal çiçeklere bakın. Ne güzel açmış. Çiftliğimin her bir köşesi bir başka güzel. Mis gibi. Evet. <laughs> Bizim minikler de uykusunu uyusun bakalım. Böyle işte arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.